Ya, alındılar mı? Ben konu konu, ben konu konu diye yapar. Devlet kastım benim, bu kadar çok da kesitte var ya da kastım kesitte var ya da kastım kesitte var. Kesitte var. Şopsun, beni ya da kaheyi kampçı çıktı. Kamburada tam bir iş başı çıktı da kahve. Bunun için kastım benim de zahiri işin diye. Bu kendi kastım benim de sanat kusaldı ya.

Thank you.